Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk Mehdi. Ben hemen konuya giriyorum. Kamera görüntülerine ulaşamıyoruz. Bozukmuş kameralar.
Oh. Veysi bozdurmuştur.
Sesler içinde koridorun diğer noktalarındaki kayıtları istedim. Ama sana çok güzel bir haberim var. Bekir iyileşiyor. Kızıyla aynı hastanede yatıyor. Kızı için ameliyat parası gerekiyormuş. Büyük ihtimalle de Veysi ile bu yüzden anlaşma yapmış. Ama ameliyat işini çözdüm.
Nasıl çözdün?
Benim eskiden kalma çok geniş bir çevrem olduğunu unutuyorsun. Ayrıca bir kızın hayatı söz konusu. Bir tanıdığım üstlendi ameliyatı.
Bak Zeynep, tekrar söylüyorum sana. Eğer bu çözdüğün kişi senin patronunsa yardım istemiyorum.
Hayır değil. Bak şimdi şöyle. Bekir hayati tehlikeyi atlattı. O yüzden artık cinayetle yargılanmayacaksın. Kızın ameliyatını üstlendiğimizi öğrendiğinde doğru ifade verme ihtimali de artıyor. Artık Veysi'ye ihtiyacı kalmayacak. Sonuçta Veysi onu bıçaklattı. O yüzden ona öfkelidir diye düşünüyorum. Yani bizim lehimize ifade verebilir.
Eyvallah, sağ ol Zeynep. Sağ ol.
Ama hiçbir açık kapı bırakmayalım, olur mu? Ercan Yenice'nin ailesiyle ilgili bir durum var mı?
Abisinin ismi Hasip, bir de karısı var. Adı Yadigar.
Tamam.
Eğer bu parayı içeri sokamazsak Zeynep, bu bilgilerin hepsi yarım kalacak yalnız.
Mehdi, anlamıyor musun? Bekir eğer doğru ifade verirse sen içeriden çıkacaksın. Yani paranın içeri girmesine gerek kalmadan çıkacaksın.
Var Zeynep, var. O paraya ihtiyaç var. Daha onunla karşılaşacağız.
Mehdi.